Şehir planlamasına ve mimaride insan yaşamına olan etkileri sadece konfor açısından değil, hareketlilik açısından da çok önemli. Bizim şu anda 50'ye yaklaştı büyük prestij parklarımız var. Oralarda yazın spor eğitmenlerimiz düzenli olarak sabahları gidip oraya spor yapmaya gelenlere en azından orada belli aktiviteler yapmak suretiyle katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Küçük büyük demeden, büyükşehir veya ilçe belediyesi yetkisinde demeden mümkün olduğu kadar en azından evinden aşağı inip bir aktivite yapabileceği alanları da çoğaltmaya çalışıyoruz.
Dijital afiş yarışmasında değerli jürilerimiz ve sayın hocalarımızın nezdinde akabinde ödüllerimizi de vereceğiz efendim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'tan mansiyon ödüllerimizin sahibi başarı belgelerini alıyorlar ve ilk üçümüzü davet ediyoruz. İkincimiz Sayın Sedef Gökmeydan. Ve tabii ki sergilerde de gördük dışarıda çocuklarımız, öğrencilerimiz bizlerleydi. Ankara Büyükşehir Belediyesi Çocuk Kulüpleri üyeleri ve Neslihan Akkaya sanatla buluşturdular sağlıklı yarınlar adına. Efendim, evet.
Ekrem İmamoğlu'nun diplomasına yönelik başlatılan tartışma yeni günde de devam ediyor. Bugün bu konuya ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı? Dün de bu soru size soruldu. Olayları takip ettiğinizi ifade etmiştiniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, ben Ekrem Bey'le 2 gündür sabahları konuşuyorum. Gelişmeleri birlikte takip ediyoruz. Sanıyorum önümüzdeki günlerde ifadesini de verecek. Artık alıştık. Her sabah bir soruşturmayla uyanıyoruz maalesef. Ülkemiz o hale geldi. Ancak şunu hiç kimse unutmamalı. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki belediye başkanlarının, milletvekillerinin dayanışma duygusunu kimse hafife almasın. Sonuna kadar birlikte bu tür haksız ve hukuksuz uygulamalara birlikte karşı duracağız.
Efendim, sizlere yönelik de bu şekilde bir soruşturma bilginiz var mı? Hani böyle bir duyum alıyor musunuz?
Daha önce böyle bir teşebbüs oldu ve bunu Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel açıklıkla ifade etti. Bir takım gayretler oldu. Bundan bilgimiz var ama bugüne kadar henüz bir şey yok.
Kars Kağızman Belediyesi'ne de bir kayyum atandı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Kayyum uygulamasından vazgeçilmelidir. En azından belediye meclisinden bir atama yapılmalıdır.
Siz daha önce tutumunuzu defaatle açıklamışsınız, birçok kez dillendirmişsiniz ama yazılıp çizilenlere baktığımızda sizin de Cumhurbaşkanı adayı olabileceğiniz ifade ediliyor. Yine bu tutumunuzu sürdürecek misiniz? Sessiz mi kalacaksınız şimdilik ya da aday olacak mısınız? Doğrudan sorayım çünkü merak ediliyor.
Burada benim itiraz ettiğim ön seçim değil, Henüz tarihi belli olmadığı için biz partinin enerjisinin buna veya vatandaşın gündeminin sadece parti içinde yoğunlaşmaması gerektiğine inanarak erken demiştim. Şimdi bakın, çok basit bir şey söyleyeceğim. Bugün yayınlanan bir ankette hala %38 kararsız var. Bu neyi gösteriyor? İktidara oy veren seçmenlerin birçoğunun iktidardan uzaklaştığını, partiden uzaklaştığını, ancak muhalefette de yeterince enerjiyi göremediği için bu kadar kararsız olduğunu düşünüyorum. Bizim bir an evvel seçim tarihi belli oluncaya kadar belediye başkanları olarak halkın sorunlarına eğilmemiz gerekiyor.